Ameliyat da çok şükür iyi geçti. Nasıl hastamız? O sonunda oturarak gördüm seni. Yüzü de gülüyor. Bugün ameliyatını yapıyoruz, iş bitiyor. Bugün bitiyor. Hadi bakalım. Görüşürüz. Geçmiş olsun. Biz artık taburcu edebiliriz. Ameliyat gayet güzel geçti. Bundan sonra artık zayıflamaya başlayacak.
Okay, he said
Her şey yolunda yani. Yani öyle böyle görünce ben de üzüldüm yani.
kötü bir gün sadece diyor.
İyi olacak, tamam mı? İyi olacak, her şey yolunda. Ameliyatı güzel geçti. Tehlikeyi neredeyse atlattık artık.
He said there is no
Thank you.
Goodbye.
Okay.
Good morning.
Hello.
How are you? Geçmiş olsun.